Merhaba değerli borsa takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. P C İletişim ve Medya halka arz bilgileri onaylı izahname yayınlandı ve hemen detaylı olarak inceleyerek sizlerle paylaşmak istedim. Kanala destek veren tüm arkadaşlara tekrardan teşekkür ediyoruz. Sizler sayesinde hiç durmadan ilerleyerek daha güzel işler yapacağız. Halka arzlar dışında farklı konulara da değineceğiz yakın zamanda. Güzel içerikler üreterek de sizlere her zaman yardımcı olmaya çalışacağız. P C İletişim ve Medya halka arz bilgilerine gelelim. Halka arz tarihi yirmi dört yirmi beş Kasım. İşlem kodu P C I L T, halka arz edilecek lot adedi on bir milyon dört yüz doksan bin altı yüz elli dokuz. Halka arz büyüklüğü ise yüz dokuz milyon yüz altmış bir bin halka arz büyüklüğü var. Ödeme şekli nakit demiştik. Tabi burada detaylı olarak da açıklamak lazım. Hisse ve fon blokajı yok. Yani hisseyi göstererek bu halka arza giremiyorsunuz ya da fon blokajıyla giremiyorsunuz. Halka arz fiyatı dokuz buçuk lira. Aracı kurum Global Menkul Değerler. Halka arz iskontosu ise yüzde yirmi beş nokta kırk altı. Dağıtım yöntemi tamamıyla eşit. Fiyat istikrarına bakalım. on gün planlanmaktadır. on milyon kaynak ayrılmış arkadaşlar. Halka arz geliri ve kullanım yerleri. Bunu daha önceki taslak izahnamede de belirtmiştim zaten. Şirket halka arz gelirinin büyük bir kısmını prodüksiyon alanında yatırımlara, şirket satın alımı veya kurulmasını harcayacak, teknoloji veya teknoloji Ar Ge yatırımlarını harcayacak ve işletme sermayesi ihtiyaçlarını karşılamak için harcayacak. Şirket halka arzdan elde edecek gelir ile satın alınacak şirket belirlenmemiş kreatif, dijital kreatif, medya, prodüksiyon ve P R alanlarında ajan, şirket satın alınması planlamaktadır. Fonun kullanım yerleri de yüzde olarak burada belirtilmiş zaten. İşletme sermayesinin yüzde beş, yatırım harcamaları ise yüzde doksan beşini oluşturuyor. Şirket hakkında size detaylı olarak bilgi verelim. Bunlar önemli konular. Şirketin ne iş yaptığını bilmemiz lazım. Ona göre çünkü halka arzlar önem arz etmektedir bir bakıma da. Şirket, reklamcılık, reklamların yayımlandığı tüm mecraların müşteriler için rezerve edilmesi, satın alınması, kiralanması, üçüncü kişilere satılması, her nevi televizyon programlarını alıp satmak, içerik işbirliklerinde bulunmak, promosyon, baskı hizmetleri gibi tanım hizmetlerinin verilmesiyle ilgili her türlü faaliyette bulunuyor. P C İletişim İlbak Holding şirketidir. Bunu araştırabilirsiniz isterseniz. Google'dan çıkar zaten ve bu gücü ihalelerde kullanmaktadır. Şirketin sektördeki bilinirliği ise ihalelere davet edilme olasılığını arttırmaktadır. Yurt dışı iletişim yatırımlarından ciddi döviz geliri var arkadaşlar bu şirketin. Devam edelim. P C İletişim ve Medya Şirket bünyesindeki şirketler ise aşağıdaki resimden de görmüş olduğunuz gibi medya planlama ve satın alma, dijital medya planlama ve satın alma, içerik çözümleri, radyo ajansı. P C İletişim ve Medya Şirket'in hasılat paylarına göz atacağız. Şirketin görmüş olduğunuz gibi en büyük reklam geliri T V reklamlarından oluşmakta. Daha sonra internet, radyo, açık hava, basın, sinema gelirlerinden oluşmaktadır. En büyük geliri T V reklamlarından, T V gelirlerinden oluşmakta yüzde altmış dört ile.
altmış dört nokta dört ile. Daha sonra en büyük payı sinema gelirlerinden oluşuyor. iki bin yirmi bir yılının altıncı ayında, ilk altı ayında sinema gelirleri yüzde yirmi oranında on dokuz nokta bir oranına yakın. iki bin yirminin tamamında ise Covid'den dolayı olabilir belki ya da sinema sektöründe yatırım yapılmamasından dolayı da olabilir. Çok düşük bir oran gözüküyor. Ancak iki bin yirmi birin ilk altı ayında yükselmiş. Üçüncü sırada ise internet satışları geliyor. En büyük gelir yüzde on sekiz nokta yetmiş ile radyodan kazanılmakta. Daha sonra T V ve reklam gelirlerinden yüzde iki nokta seksen gözüküyor. İnternet gelirlerinden yüzde iki buçuk hasılat elde ediyor. Finansal tablolara göz atalım. Satışlar iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında yatay kaldığı gözükmekte. iki bin yirmi yılında beş yüz yirmi milyona düşmüş. Bu düşüşün ana sebebi Covid on dokuz olduğunu düşünüyorum. Bu dönemde hem sinemalar hem de turizm sektörü olumsuz etkilendi biliyorsunuz. Bu da şirketi olumsuz etkilediği gözükmekte. iki bin yirmi bir ilk altı ayında ise satışlara baktığımızda iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarını yakalayacağını, hatta kısa vadeli yükümlülükleri şirketin iki bin yirmi yılında iki yüz yetmiş iki milyonken iki bin yirmi birin ilk altı ayında yükselmiş. Uzun vadeli yükümlülüklerinde ise zamanla artmış, yetmiş dokuz milyona yükselmiş. Esas faaliyet karına bakalım. Satışlar yatay seyrediyor. Hatta azalmasına rağmen esas faaliyet karında da bir yükseliş söz konusu. iki bin on sekizde üç buçuk milyon, iki bin on dokuzda on beş nokta dört milyon, iki bin yirmi yılında ise düşmesine rağmen otuz altı milyon, iki bin yirmi birin ilk altı ayında ise sekiz buçuk milyon esas faaliyet karı yazmış. Net dönem karına baktığımızda güzel bir artış söz konusu. iki bin on dokuz yılında altı milyondan iki bin yirmi yılında sanki pandemiden hiç etkilenmemiş gibi yirmi bir milyona yükselmiş. iki bin yirmi birin ilk altı ayında on dört nokta yedi milyon yükselmiş. Bu da geçen seneyi geçecek gibi görünüyor. Şirketin elinde şu an ilk altı ay itibarıyla otuz bir nokta sekiz milyon nakit para var. Bu da güzel bir tutar. Analize göre şirket değerine bakalım. İndirgenmiş nakit analize göre şirket değeri. Çarpan analize göre şirket değerini kontrol ettiğimizde şirket pay değeri on yedi nokta yirmi bir bulunmuş. Burada FAVÖK dokuz nokta kırk iki olarak hesaplanmış. Son on iki ay FAVÖK'te elli dört nokta elli sekiz olarak hesaplanmış. Yurt dışı benzer şirket medyanları on nokta doksan dokuz çarpan ile hesaplanmış. Firma değeri iki bin yirmi bir yılının birinci yılı itibarıyla net hepsi değerleme için almış. Şirketin pay başına değeri on yedi nokta yirmi bir olarak hesaplanmış çarpan analize göre. İndirgenmiş nakit akımları analizine göre şirketin değerini kontrol ettiğimizde dokuz nokta yetmiş yedi kuruş olarak bulunmuş. İndirgenmiş nakit akımlarına göre şirketin değeri üç yüz kırk iki nokta kırk üç milyon T L değer olarak hesaplanmış.
Ve pay başına değeri dokuz nokta yetmiş yedi lira bulunmuş. Sonuca gelelim. Sonuç olarak şirketin değerlemesinde hem çarpan analizi hem de indirgenmiş nakit akımları yöntemi kullanılmış. İndirgenmiş nakit akımları yönteminde yüzde altmışı alınmış ve iki yüz beş milyon değere ulaşmış. Çarpan analizde ise yüzde kırkı alınmış, iki yüz kırk bir milyon değere ulaşmış. İndirgenmiş nakit akımlarında yüzde altmış oranı vermesi şirketin değerleme açısından olumlu, daha mütevazi bir yaklaşımla değerlendirilmiş. Bu gayet olumlu. Eğer burada tersi olsaydı indirgenmiş nakit akımlarında yüzde kırk çarpan analizinde yüzde altmış veya elliye elli değer verilmiş olsaydı şirketi daha yüksek çıkacaktı. Bu yüzden mütevazı olması açısından güzel bir yaklaşım yapılmış burada. Bu değerleme sonucuna göre ise hesaplanan pay değeri on iki nokta yetmiş beş T L olarak belirlenmiş. Elde edilen bu değer yüzde yirmi beş nokta kırk altı halka arz iskontosu uygulanmış ve halka arz fiyatı dokuz buçuk lira olarak hesaplanmış. Sonuç olarak şirketin değeri dört yüz kırk altı milyon olarak hesaplanmış ve dokuz buçuk lira bulunmuş. Halka arz iskontosu olmadan değeri on iki lira yetmiş beş kuruş. yüzde yirmi beşlik iskonto uzun zamandır borsada halka arz şirketleri içerisinde görmediğimiz bir iskonto oranı baktığımızda, e, şirketin pahalı mı ucuz mu olduğu yönünde ise şunu söyleyebilirim. Şirket pahalı değil arkadaşlar. Olması gerektiği gibi bir fiyatlanması var. Birazcık iskontolu olduğunu söyleyebilirim. yüzde yirmi beşlik bir iskonto oranı var. Ancak şirketin biraz borç sorunu var. Fakat halka arz gelirleriyle çözecektir diye düşünüyorum. Bu arada şunu da belirtmem lazım. Halka arz gelirinin tamamı şirketin kasasına girmeyecek. Bir miktarı halka arz geliri, bir miktarı ise şirketin ortaklarının, patronlarından bir tanesinin cebine girecek. Yine de halka arz gelirinin büyük bir kısmı şirketin kasasına girecek. Yaklaşık yüz dokuz milyonluk bir halka arzdan bahsediyoruz. Bu halka arzda da yoğun bir talep olacağını düşünüyorum. Sonuçta küçük bir halka arz. Eşit dağılım sevdiğimiz bir şey ve küçük yatırımcılar da çok fazla ilgi gösterecektir. Şirketin değerlenmesi bu şekilde gayet makul olarak görüyorum ben. Sonuç olarak da baktığımızda eşit dağılım yüksek bir talep gelecektir. Umarım güzel bir halka arz olur. Girecek olan tüm arkadaşlara şimdiden bol kazançlar diliyorum. Buraya kadar beni dinlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olarak bizlere destek vermeyi unutmayın. Hepinize şimdiden bol kazançlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.